Merhaba sevgili ikizler, yepyeni bir hafta, her zaman olduğu gibi güzel bir hafta dileğimizle başlayalım bakalım. Gezegenlerimiz bu hafta sizlere neler sunmak istiyor, nerelerde zorluklar yaşatacak, hangi konu üzerinde daha fazla ilgilenmek ya da durmak zorundasınız veya bazı konuları arkaya atmak için yapacağınız çalışmalar nelerdir? Ama ikizler için çok güzel sürprizler, sürprizler, sürprizler. Özellikle yükselen ikizler kendileriyle ilgili ve aşklarıyla ilgili, duygularıyla ilgili çılgınlıklara hazır mısınız diyoruz ikizlere. Çünkü her an her şeyi yapabilirsiniz. Küçük maceralar, küçük flörtler, büyük aşklar, aşklarla ilgili yenilikler, aynı zamanda Uranüs'ün verdiği farklılıklar. Biraz çılgınlaşacaksınız galiba sevgili ikizler. E, tabii ki Merkür de Aslan Burcu'nda, ikizlerin yöneticisi. Fakat hafta sonu özellikle pazar günü Merkür Retrosu başlıyor. O yüzden çok dikkatli olalım. Jüpiter'in de etkisiyle zaten muhteşem bir para. Çünkü Jüpiter para evinizde, Yengeç Burcu'nda Güneş'le birlikte güçlü paralar, güçlü eğilimler, güçlü konular çok önemli. Evet, ikizler için güzel şeyler var bu hafta. Biraz dikkatli olmaları gereken tek konu aile içindeki problemler. Şimdi Baş, Mars Başak'ta. İkizlere kare açı yapıyor dördüncü evde. Şimdi ikizler durdukları yerde duramayan insanlar. Fakat onunla birlikte öncü burcu olan Başak'ta da Mars var. Mars biraz zorlayıcı etkidir. Size spontan sinirler, aynı anda böyle öfkeler, bir anda aksilikler getirebilir. O yüzden biraz ikizler bu konuda tedbirli olmalarında fayda var diyoruz. Ne yapacaksınız? Aile içindeki konulara çok takılmayacaksınız. Onlar bırakın ne söylerler söylesinler. Hani vardır ya, ben de bilirim, ben de eleştiririm, ben de yaparım. Çünkü Başak Burcu'ndaki Mars biraz eleştirici taraflarımızı ortaya çıkarıyor. Ama bu arada aile içinde en akıllı konumda da siz olacağınız ve akıl vereceksiniz. Aile sizden akıl alırken size birazcık da tepki de gösterebilir. Çünkü doğruyu görebiliyorsunuz, interaktif bir zekanız var. Artı tabii ki Mars, Merkür'de, Aslan Burcu'nda sözcükleriniz gayet rahat, sert, bildiğiniz gibi. E tabii bütün bunlar böyle devam ederken e, ne yapmanız gerekiyor? Bir şeyleri askıya almanız gerekiyor. Biraz relaksa geçmeniz gerekiyor. Bu arada ikizler, Satürn ve Neptün sizin on birinci evinizde. Evet, orada o retrolar var ya, eski dostlar, eski arkadaşlar, eski konular tekrar karşınıza çıkacak. E, bu da güzel. E, bu arada E, seviyorsunuz da eski dostlarınızı, özlediniz de onlarla güzel e, konular, e, eskiye yönelik konuşmalar da yapmak istiyorsunuz. E, bu arada tabii ki orada girdiğiniz ortamlarda gözle dolduracaksınız. E, Uranüs aynı zamanda Kovanın yöneticisi. E, Uranüs Kovanın yöneticisi olduğu için ve hava burçlarını çok güzel etkilediği için sizin de sosyal konularınızı, yollardan gelen konular, ondan sonra ve sizi daha farklı konulara yöneltecek konumlara getirecek. Yani kısacası ikizlere baktığımız zaman bol bol yol yapacaklar. Aileyle ilgili tartışabilirler. Hiç karışmayın. Aileniz ne düşünürse düşünsün. Sürpriz aşklar var. Sosyallikte de çok güçlü insanlarla birliktesiniz. Ve bu arada eski konular tekrar tekrar karşınıza çıkacak. Bazı konuları kafanızda büyütmeyin, sarmayın. Uranüs sizi biraz çılgınlaştırıyor. Bazen de yanlış konuları da aklınıza getiriyor. Onlara dikkat edin. Ama çok sevimlisiniz. Sevimli bir egonuz var. O da insanlara çok tatlı geliyor. Ve kendinizi bu hafta müthiş sevdireceksiniz sevgili ikizler. Çok da güzel konuşuyorsunuz. İki konuyu bir araya bağlayıp ortak paydalar oluşturup konuyu büyütüp geliştirip farklı insanlara taşıyabiliyorsunuz. Çok zekisiniz ikizler. Sizi gerçekten tebrik ederiz. Ama biliyorsunuz Güneş hala sizin para evinizde Jüpiter'le çok güçlü para işlerin altına elinizi koyun. Bakın neler olacak diyoruz. Sevgili ikizler, sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.